Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgisayarınızı nasıl tam performansla kullanacağınızı size göstereceğim. İlk başta e, buradaki başta e, araya gidiyoruz. Buradan denetim masası diyoruz. Buradan buraya güç seçenekleri yazıyoruz. Burada bu e, güç planı seçim özelleştirdiğinde dengeli olacaktır sizde bu. Bunu nihai performans veya Windows on bir Home'larda nihai performans gizli olabilir. Bunda e, bir kod lazım oluyor. Bunu C M D, C M D yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu internette vardır. Bir de yüksek performans vardır. Sizde hangisi varsa, eğer yüksek performans varsa yüksek performansa, eğer e, nihai varsa nihai alın. İkisi de varsa da nihai alın arkadaşlar. Nihai de en güçlüsüdür. Sonra buradan çıkın arkadaşlar. Buradan ay- ayarlara gideceğiz. Buradan Game Bar olacaktır. Bu sizde açık olacaktır arkadaşlar. Bu arkada sizin RAM'inizi harcayacaktır. Bunu kapatın. Benim bir işim olmuştu, o yüzden açmıştım. Sonra burada büyük ihtimal size açıktır ama eğer açık değilse bunu da açın, oyun modunu. Sonra gelin arkadaşlar, grafik ayarları diyeyim buradan. Ha, oynadığınız oyun. Mesela ben C S oynuyorum. Ee, sizde Valorant falan da olabilir. Buradan C S e, her oyununuzu seçiyorsunuz. Seçeneklere tıklıyorsunuz. Buradan Windows'un kararına bırak diyecektir size. Bunu yüksek performans R T X, yani sizin ekran kartınız alacaktır. Sonra bunu kaydediyorsunuz. Bu kadar. Sonra buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Daha da başlata tıklıyoruz. Buradan Nvidia kontrol panel. Bu size masa üstüne sağ tıkladığınızda da açılabilir de. Ben de açılmıyor arkadaşlar. Ondan Nvidia'ya gidiyoruz. Burada üç D ayarların yönetilmesi olacaktır. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan entegre grafik var ve yüksek performanslı Nvidia işlemcisi vardır. Bunu yüksek performanslı Nvidia işlemcisini alıyorsunuz. Ee, buradan gün buralarda yapacağınız. Bunu şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim tercihimi alıp buradan performans yapabilirsiniz ama ben yapmıyorum. Gerek yok yani. Buradan da tam burada yapılabilecek bir şey yok. Bakalım şöyle. Tamam, yok. Yapın, tamam. Bunları kaydedelim arkadaşlar. Sonra çıkabiliriz. Ee, eğer laptop kullanıyorsanız benim gibi A M D olacaktır bu sizde. Eğer A M D ekran kartı kullanıyorsanız. Ama yine de R T X olsa bile A M D çoğunlukla büyük. Yani her bir türlü bilgisayarda oluyor. O yüzden bunu performanstan F P S kare yazını buradan ayarlayabilirsiniz. Buradaki ayarlar çok size göre ayarlar yani benim, e, herkesin kişisel ayarları. Buradan oynayacağınız bir oyunu seçin, mesela Fortnite. Buradan bunu performansı alın arkadaşlar. Buradan bu arada, e, şudur, Valorant oynayan arkadaşlar buradan renk ayarı yapabilir. Ben yapmıştım önceden Valorant oynadığım için, şimdi oynamıyorum. Nerede? Şu özel renk açıp renk ayarı yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan ekran daha yapabileceğimiz bir şey var mı? Tamam. A M D'de yok. Arkadaşlar bu kadardı. Videomuz bu sayede şey bilgisayarınız tam performansa çalışacaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.